Kanal D'nin vazgeçilmez polisiye dizisi Arka Sokaklar 18 sezonu geride bırakmasına rağmen izleyicinin ilgisini kaybetmiyor. Dizinin çocuk oyuncuları büyüdü, yetişkin kadrosu ise yıllara meydan okurken bir yandan da zamana yenik düştü. İlk bölümü 2006'da yayınlanan Arka Sokaklar, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımlarından biri oldu. Reytinglerdeki başarısını koruyan dizi, yıllar içinde oyuncu kadrosunda pek çok değişiklik yaşadı. Kimi karakterler veda ederken bazı isimler ise dizinin yüzü haline geldi. Karşılaştırmalı fotoğraflar 18 yılın oyuncular üzerindeki etkisini net bir şekilde ortaya koyuyor. Sosyal medyada büyük ilgi gören bu değişim izleyenleri hem duygulandırdı hem de şaşkınlığa uğrattı. Sizce en çok kim değişti? İşte Arka Sokaklar oyuncularının zamana meydan okuyan dönüşümü. Zafer Ergin, Özgür Ozan, Şevket Çoruh, İlker İnanoğlu, Ozan Çobanoğlu, Özlem Çınar, Gamze Özçelik, Figen Evren, Yusra Geyik, Uğur Pektaş, Alp Korkmaz, Keriman Duman, Nazlı Tosunoğlu, Furkan Göksel, Onur Bay.